Başla.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi elektrik dükkanına misafir olduk kardeşlerimizin. Bir sıkıntısı varmış. Önce sıkıntısını dinleyelim. Ondan sonra bir uygulama yapacağız inşallah. Şimdi ne gibi sıkıntılar yaşıyorsun? Ne zamandan beri yaşıyorsun?
Sıkıntı kol, altı aydır kolumu kaldıramıyorum.
altı aydır kolunu kaldıramıyorsun. Başka belinde bir yerinde.
Evet. Belimde, sol bacağımda ağrı var.
Sol bacağında da ağrı var.
Evet.
Bel fıtığı mı var?
Yani evet.
Bel fıtığı var. Şimdi uygulamadan önce bir iki hareket önce yaptıracağım. Devam edelim videomuza. Bir kalkalım abi sana zahmet. Bir bakalım nerelerinde ne var. Önce ona bir test edelim. Şöyle tam karşıma geçersen. Şöyle şuraya. Evet. Şöyle ellerimizi kaldıralım. Bacaklarımızı tam birleştirelim. Şöyle yapayım. <clears throat> Tabii iş yeri olduğu için. Şöyle ellerimizi uzatalım. Yavaş yavaş inelim. Şu an acın mı var? Ağrın mı var?
Kollarımda var ağrı şu an.
Kollarımda yavaş yavaş inelim. Bacaklarını kıramıyorsun. Niye böyle oturuyorsun? Yani tam oturamıyor musun böyle?
Ya bu kadar.
Yani tabanını oturt.
Tabanlar tabanlar. Oturamıyor.
Yani kıramıyorsun.
Yok.
Oturamıyor. Tamam, kalkalım. Kolu da zaten çok acıyormuş. Tamam. Şimdi fazla da zorlamayalım. Ellerimizi, bacaklarımızı açalım. Paralel bir şekilde açalım. Şöyle kollarımızı kaldıralım. Çok acıyorsa fazla kaldırma. Yavaş yavaş inelim. Kalkalım. Belinde, bacağından ağrın var mı şu an?
Yok, o kadar her zaman olmuyor. Şu anda yok.
Şu an bacağında yok mu?
Şu anda yok ama ak- akşamları var. Bir akşam var.
Niye suratın böyle şey oluyor, böyle acı hissediyorsun?
Ya eğilip doğrulamıyorum.
Kolun ha, rahat edemediğinden dolayı.
Rahat edemiyorum ondan ha.
Tamam, bacaklarımızı kapatalım. Ellerimizi böyle aşağı doğru indirelim. Belinde, nerende ağrın var şu an?
Belki sol kalçada var.
Kalçada var. Biraz önce yoktu, şimdi çıktı ortaya. Doğru mudur? Tamam.
Ya sol kalça var. Ara ara vuruyor şurada.
Şimdi kolumuzu bir yukarıya kaldırabilir miyiz? Bir de böyle açalım. Burada acım var.
Şu içte var işte kolun içinde.
Evet. Bunu tek başına kaldırabiliyor musun?
Şöyle.
Yok, elle destek vermeden. Şu kadar mı kaldırabiliyorsun? Acıyor mu şu an?
Tabii içinde ağrı var.
Ağrı var. Tamam. Tamam, indirelim.
Tabii kolum.
Bir de bacaklarımızı birleştirelim. Şöyle ellerimizi germeden şöyle kaldıralım yavaşça. Tamam. Birleştirelim. Bak abi, gel bak abi. Bak şimdi germeden bak, görüyor musun? dört santime yakın kısalık var. Doğru mudur?
Evet. Doğru.
Tamamdır, bu kadar. Bir de bacağına bakalım. Oturalım.
Tam uç kısmına doğru gel.
He, şuraya.
Heh. Şimdi bacaklarını kendine doğru çekeceksin. Çek kendine doğru. Gerdir. Abi bacağı çok kısa. Bakar mısın şuraya? iki santime yakın.
Evet.
Bacak uç, uçlarını geri kendine doğru çek burayı. Heh. Bak görüyor musun?
Topuktan anlaşılıyor.
Evet. Gördün mü abi?
Evet.
Uzatsan ama bu sefer sancı yapıyor belinde değil mi? Heh. Tamam, durduralım şimdi. Evet arkadaşlar. Şimdi ürünümüzü uyguladık. Daha bir dakika olmadı. Doğru mudur?
Doğru.
Bir dakika olmadı. Bir kalkalım abi. Şöyle. Şöyle şunları şöyle yapalım. Şöyle karşıma geç abi. Ellerimizi uzatalım. Yavaş inelim. Daha rahat indik. Dikkat ettin mi? Kolun ağrıyor mu şu an?
Hafiften var ama çok hafiften.
Daha yarım yarım yapıştırmışım. Yani niye böyle ağrıyı mı aradın?
Onu arıyorum.
Kalk kalkalım. Ağrıyı niye aradın? Biraz önce zaten yüzünü.
Ama hayır anlamadım. Bak bak.
Yok, ağrıyı arıyor. Tamam, yapma yani.
Yok yok var, hala var.
Şimdi bir dakika. Tamam var da o kadar da zorlama şimdi menisküs yırtığını. Biz yani süper.
Yok olarak söylüyorum.
Yani aradın buldun yani değil mi ağrıyı? Buldun yani, aradın ama.
Arayacağım.
Bir de evet.
Evet.
Şimdi bacaklarımızı kapatalım tekrar. Şöyle aşağı inelim. Biraz önce kasılmam vardı. Bak biraz da lastik gibi oldu. Görüyor musun abi elini? Şu an var mı kasılma?
Yani spor yaparsan biraz daha şey.
Yok. Biraz önce bas- bacağında kasılma vardı. Var mı şu an?
Ha, şu anda o kadar yok.
Hayır, geçti mi?
Az öncekinden şu an arasındaki farkı farkı kastediyor.
Şu an biraz önce bacağım ağrıyor diyordun ya.
Yani ya, bir bakacağız ya. Şu an değil, ben psikolojik olarak anlamaya çalışıyorum.
Yok, psikolojik değil. Senin ağrın var mı yok mu?
Şu anda burada yok. Kolumu deniyorum.
Dene.
Bir kıtırtı var içinde. Bakalım çıkacak inşallah.
Ne çıkmasını istiyorsun?
Ay o kıtırtı değil. Ben o.
Ya az önce kolunu zor kaldırıyordun.
Tahsin.
He?
Tahsin dedi mi?
Yasin.
Ha, Yasin.
Efendim?
Kardeş abimiz ağrı arıyor.
Ağrı aramadan ziyade şey.
<laughs> Ne diyorsun bu işe? Diyor ki bulacağım diyor, bulacağım diyor.
Ağrısı geçti yani. Geçti de ondan.
Yarım yapıştırmışım. Tamamen yapıştırayım mı?
Tam onu yapıştır tam.
Ağrı, ağrının yeri değişti mi? Aynı yerde mi ağrı?
Ya işte kolun içinde tam tespit edemiyorum yerini ama kolun içinde var yani.
Yok. Şu an ağrıyı arıyorsun ya. Mesela bir hareket, elini biraz önce kaldırdın, yüzünü ekşime yaptı böyle.
O ağrı.
Yüzünü bayağı bir.
Şimdi şu var ama anladın mı? Şimdi bak şu var. Ee,
Adam yumruğunu sıktı. Gördün mü? Dikkat ettin mi bir şey? Yok, arıyor. Bir şey arayacak.
yok, az bakayım eskisi gibi mi diye.
Tamam.
Onu, onu arama sebebim o.
Bu kadar bekliyor muydun? Allah için söyle.
Neyi?
Bu kadar bekliyor muydun? Ya bu kadar kısa sürede bunlar olacağına bekliyor muydun?
Ya hareket ettikçe daha da rahatlatıyor. Bak hareket ettikçe daha da rahatlatıyor. O yani şu an. Bakacağız ama bir zaman bir geçsin bakayım.
Yok, sen kaç aydan beri bu kolunu kımıldatamıyordun?
beş altı aydır var burada.
beş altı aydan beri bir dakikada ne yaptı gördün mü? Bu fizik tedavide böyle bir şey olabilir mi?
Bakacağız dedim bak şu an net bilmiyorum.
Yok, hastanelere gittin mi?
Hastaneye hiç gitmedim.
Ya çok zor adam ama. Şimdi sen ne yaparsın?
Yok inan gitmedim aslında.
Yok yok. Ne yaparsa yap fark etmiyor. Bu ürünlerimiz hepsi klinik raporlu ve patentli ürünler, dünya kullanıyor. yüz sekiz ülke kullanıyor bunu. Biz bu ürünleri yapıştırdıktan sonra da bir de YouTube'a atıyoruz. Yani patentli dememiz veya klinik raporlu dememiz öyle basit bir şey değil bu konuşmalarımız. Yani bir kere böyle konuşmamız bile yasak olur. Yani bu ürünlerin e, mucidi zaten bilim insanı. Anladın mı?
Doğrudur.
Şimdi bacaklarım kısaydı biraz önce.
Bakalım.
Bacaklarımızı şey yapalım. Kendine doğru çek abi. Çek kendine doğru. Bak abi. Dümdüz olmuş ayağı. Ne oldu? Ben yapmadım bak kendi ayağı.
Az önce de aynı.
<laughs> Şimdi indir abi. Şimdi bir de kollarımızı kaldıralım. Dümdüz dümdüz dümdüz. Hiç boşu boşuna uğraşma. Bak dümdüz olmuş, görüyor musun abi bak. Bak biraz önce nerede varsa iki, iki buçuk santime yakın, üç santime yakın şey vardı bak.
Gene doğal uzattın elini. Az önce de doğal uzattın.
Şu an zaten kolun yükseldi. Bak şu kolunda ağrım var. Onu tamamen yapıştırayım mı? İyi geldi mi oradan? İyi geldi mi?
Yapıştır dedim ya. Ama dedim ama
İyi geldiyse tam yapıştıracak.
Yok, iyi geldi mi diyorum.
iyi geldi ama ay şeydir bir, bir saat.
Bak şimdi şöyle düşün. Az önce bu elini kaldırıyordun ya böyle. Az önce nereye kadar kaldırıyordun, öbür eline destek veriyordun.
He.
Şu an ne yapıyorsun? Ona bak.
Şu an e, videoyu çeken abimiz de yani biz yeni tanıştık. Kendi ikiniz beraber çalışıyorsunuz.
Evet, ben de ben de yeni tanıştım. Evet, beraber çalışıyoruz.
Yani kendisinden daha çok e, abi e, <laughs> ikna olmuş durumda. Kardeşimiz şimdi
İknadan ziyade ben arasındaki farkı kendi orantılı kursun, orantıyı kursun diye.
kendin görüyorsun. Çünkü kendi bak e, kolunu böyle yap, yapıyorsun değil mi? Artık rahat rahat. Yani neredeyse diyeceksin bu sıkıntılı, bu sıkıntısız diyeceksin bana.
Daha var ama biraz daha var. Bu bayağı ciddiydi bende bu.
Tamam, on üzerinden kaç gitti?
Şu anda on üzerinden altı falandır.
altı. Ama yüzün gülüyor lan.
Hı hı. Abi işte altı puan verdik işte yani.
Ha, altı puan verdim, tamam. Bu, bu ürünleri gerçekten herkese tavsiye eder misin?
Yok ama yani ama
Yani Allah için söylüyorum ama. Yani altı aydan beri senin ağrını doktorda, hastanede, orada burada kesememişler. Bir dakikada küçücük bir bandın yaptığını ben onu soruyorum sadece Allah için.
şu anda iyi, daha rahat hareket, daha rahat hareket edebiliyor.
İyi mi? Bu kadar. Bu kadar arkadaşlar.
Ama işte bak ama ben bunu devamını merak ediyorum işte de devamını merak ediyorum.
De- devamını kullanırsan üst üstüne daha yarım yarım yapıştırdım.
Şimdi bantın yarısı, şimdi bantın tamamını yapıştıracak.
Bu kadar arkadaşlar. Selamünaleyküm.